İnsan gerçekte ne ister? Genelde her insan üst başlıkta benzer şeyler ister. Sağlıklı olmak, huzurlu ve mutlu olmak, zengin olmak, seçtiği alanlarda başarılı olmak. Ama bireysel olarak her insanın farklı istekleri ve hedefleri vardır. İstediği üniversiteyi kazanmak, maddi özgürlüğe kavuşmak, sağlıklı ve fit bir bedene sahip olmak, güçlü ve güvenilir ilişkiler kurmak, kendi işini kurmak ve bağımsız çalışmak, kendini geliştirmek ve yeni beceriler öğrenmek, daha mutlu bir yaşam sürmek, zamanı daha verimli kullanmak, özgüvenli ve kararlı birey olmak. Her insanın istekleri farklıdır. Peki bu istekler gerçekten mutluluğu ve huzuru getiriyor mu? Çoğu insan isteklerine ulaştığında mutlu ve huzurlu olacağını düşünüyor. Ama sonra farklı bir gerçekle yüzleşiyor. Ya aradığı mutluluğu ve huzuru bulamıyor ya da bulduğu mutluluk çok kısa süreli oluyor. Bu kısır döngü sonucunda bu kez de başka yeni arayışlar başlıyor. Aşırı sosyallik, alkol, alışveriş, şans oyunları, madde kullanımı, farklı bağımlılıklar. Bu noktaya gelen kişiler iç huzura, huzuru hep dışarıda, dış dünyada arıyor. Ama aradığı şeyin aslında kendinde olup olmadığını hiç sorgulamıyor. Ve tüm bu çabalara rağmen çoğu zaman gerçek anlamda mutlu olmak bir yana eski halini bile aramaya başlıyor. Sonuç? Aşırı öfke, aşırı kaygı, özgüven eksikliği, yetersizlik hissi, değersizlik duygusu, sosyal fobi, yalnızlık korkusu, amaçsızlık. Bu dönemde ortaya çıkıyor ve devam ediyor. Aile içinde çatışmalı iletişim, kendini ifade edememe, yanlış anlaşılma, romantik ilişkilerde güven eksikliği. Şu anda senin de aklına birçok farklı sıkıntı gelmiş olabilir.